O değil de ne yansıyor lan bana? Hepinize merhaba arkadaşlar, selam. Nasıl arkadaşlar? Bugün mega kumbara açıyoruz. Like atmayı unutmayın çünkü direkt söylemem lazım. Hızlıca açılsın diye. Açılmadan bir şey olmasın, kapanmasın diye. Like atmayı unutmayın. 7 like gelirse çok sevinirim. Abone olursanız da çok güzel olur. Hemen açıyorum. 3, 2, 1. Açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırsanız bastım ve neler geliyor? 40 tane serisi falan. 40 tane gelmesi lazım çünkü tamamlamıştık da abi ya bu niye böyle oluyor bilmiyorum. Şunu şöyle kapatsak. Şunu da şöyle alsak. Abi ya neyse. Gözümden yansıma yapabilir, kusura bakmayın. 212 mücevher. 1016 altın. 426 güç puanı ve 40 tane serisi tamamladım. Bir de ben 2 tane daha serisi açacağım. Eğer 4 de olabilir. Çünkü sıralamaya girdim, ekranda koyarım. O sıralamadan şey yapacağız abi, gözlükten dolayı şey olabilir ama inşallah çok bir şey olmaz. Ve BlueStacks yine çalışmadığı için birazcık kasarak olacak, haberiniz olsun. Kasacak yani, telefondan yansıtıyorum. Çok kasacak yani, haberiniz olsun. Kusura bakmayın diyorum şimdiden. Açalım hemen. Super Rare. Mistake. Aksesuar güzel. Bana sadece şunu önemli arkadaşlar. Yıldız gücü, aksesuar, hiper şarj, altın, kostüm. Bu 5'i. Yani zaten oyundaki bir tane şey dedim de resmen. Ya kostüm çok önemli değil ama bu dördü çok önemli. Diğer dördü. Haberiniz olsun. Rare. Rare. Evet. Mistake. 200 kredi. Kredileri ben Mo gelirken isteyeceğim. Lütfen kredi verme. <laughs> Mo gelince ver. Abi bak. 29 tane serisi bak. Bir şey vermesi lazım şu an. Çok kasıyor ya. Abi çok kasıyor ya. Her şey telefondan şu an ben bakarken kasmıyor ama bilgisayarda yansıtırken kasıyor. Şimdi diyenler olacaktır niye telefondan ekran kaydı almıyorsun diye. Çünkü çok sıkıntı olabilir. Yani bir de editte çok uğraşacağım demek oluyor. Bir ses kaydı, bir kamera kaydı, bir telefon kaydını birleştirmek. Bir de çok kötü olur. Epic. 22 tane, hadi bak bir şey ver. Efsanevi ver bak. Bir tane efsane lazım bak. En sonki şu kaçtı? 42'sinde vermemiştim. Bunda ver. Evet 20 tane yani bir tane mega kutu, mega kutu diyorum. Mega kumbara gibi sitesi kaldı artık. 20 tane sitesi açacağız ama şuradan sesime bakmam lazım. Sesimi şöyle birazcık daha yaklaştırabilirim. Epic.
Rare. Hadi bak. Bak bir tane bir şey ya. Bir tane efsane. Bir tane, bir tane ya. Bir tane. Mystic. 500 kredi veriyor. Allah'ım çıldıracağım. Kredi bak bir işime yaramıyor. Supercell verme şu an kredi. Mo zamanında ver. Tamam bak. Mo geldiğinde ver. Öyle bir kasıyor ki var ya, sanki 80'lerin televizyonu gibi ya. 80'lerde televizyon var gerçi. Hadi ya, tek tek gizemli oldu ama o yok. Ne geliyor lan? Allah'ım çalacağım. Burada zaten. Lan burada zaten 40 tane kostüm var. Niye defans oyuncusu bul veriyorsun ya? Ya var ya, hakikaten size söylüyorum. Göstereceğim zaten. Mega kutularda da zaten bir sürü kostüm verdi. Gizemli. Güzel, Allah'tan gizemler veriyor. Sprey. Kullanabiliriz, belli olmaz. Ya bak bu 5'in içinde bir de daha 4 tane mi 2 tane mi ne açacağız? Onda da vermesi lazım. Destansı. Hadi be. Hadi ya, şöyle yapsam şöyle yansıma olur mu? Çok yansıma olmuyor bu sefer. Rare. Gizemli bak. Gizemli çok veriyor. Güzel bak. Kaç tane verdi ben editte sayarım. Bayağı verdi çünkü. Bir tane serisi ve o da bitti ve iki tane ekstra olarak bonus. 2 taneydi, 4 tane yazıyor. 100 kredi geldi. Hadi bak buradan bari efsane gelsin ya. Şuradan şöyle. Hadi be. Taktik de yok zaten. Yani şöyle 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 yaptığınızda da taktik yok. Tamam. Neler çıkmış hemen bir onlara bakalım. Üf, bayağı bir şey çıktı. Yani 2166 altın. Güzel, benim için altın çok önemli. 851 güç puanı, 262 mücevher, 1700 DP katlayıcı, Frank'e aksesuar 200, 210, 500, 600, 600, 700, 800, 810 kredi mredi geldi. Kostümler ve aksesuar gelmiş ve kupa ligi de bitti. Aga be, çak düştü ya. 799'a düştü ya, neyse. Bütün kastıklarım düştü mü? Çok 500'e kastıklarım düşmediyse çok sıkıntı yok, tamam, düşmemiş. Evet ve şimdi buradan 31 gün sonra yeni mega kutu gelecek. Aslında burada Sünger Bob etkinliği yüzünden. Buradan abi şu anlık olmaz. Hayır. Şu anlık yok. Şöyle şunları ek şey yapalım. Birazdan şimdi Bull'un kostümlerini de göstereceğim ama şuradan neler gelmiş. Kötü Jinmin falan gelmiş. <laughs> Tövbe estağfurullah. Cin yani. Neyse şöyle DP katlayıcıyı da aldık. Görevlere ne gelmiş? Hiç umurumda değil görevler çünkü zaten bitti benim. Tamamen tamamladık. Zaten onun da videosu yakında gelecek. Burada yeni olarak aksesuar geldi.
Ben yıkımı kullanacağım. Yani şey açık haritalarda kullanırım. Stu oynayacağım çünkü. Gördüğünüz zaten bütün karakter 20 rütbe yapıyorum. Şu an belli zaten sıra. Frank'e zaten hiç kullanmayacağım bir şey geldi. Kimse kullanmıyor zaten. Bakın şimdi bunun kostümlerini göstereceğim. Bull'la bir yargı da atmıştım bu arada. Haberiniz olsun. Bull 500 oldu mu bu arada, ben haberim yok. Olmadı herhalde, olmadı. Bull neredesin hocam? Ya da olmuş mu? <laughs> Ben Bull'u görmüyorum. Nerede lan Bull? Bull. Lan Macbeth Bull. Nerede ya? Ya Ems değil hocam. Şuradan enderlik yapacağım mecburi olarak. Şurada Bull'u göstermek istiyorum. Bull olmuş ki. Evet burada. Evet, defans oyuncusu Bull'u da açıyorum. Yani sporcu Bull, defans oyuncusu Bull var. Baksana yani ben bütün Bull kostümünü tamamladım bile. Minotaur Bull. Ekran gitti ya. Arkadaşlar bir de ekranla uğraşacağız ya. Böyle saçmalık yok ya. Yani hayır, ekran yansıtma uygulaması olsa tamam neyse de BlueStacks ondan indirdim zaten bilgisayarda böyle şeyler videolar çekeyim diye. Ama yok yani orada açılmıyor. Güncellemeden sonra açılmamaya başladı. İnşallah yakında açılır yani. Çünkü yani görüyorsunuz zaten ekran yansıtamıyorum. Sıkıntı oluyor baksana burada da zaten gözükmüyor. Neyse çok bir ton şey oldu. Neyse işte gördünüz zaten burada zaten iki tane kostüm kalmıştı. Ben hiç uğraşamayacağım. Kapatıyorum direkt şunları. Neyse o zaman bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendimi de şöyle alayım. Yeah. İkili ekran. <laughs> Neyse arkadaşlar sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne diyormuşuz? Bye bye.